Merhaba arkadaşlar. Size mükemmel bir şeyle gördüm. Hesap açtım. Adı sıfırdan max'a 900 kupayı kastım. Ve kutu açtım ve bu hesap bug'a girdi. Her açtığım kutudan bir karakter çıktı. Arkadaşlar bakın. İlk başta açtığım kutudan Mortis çıktı. Sonra Rico çıktı. Sonra Carl çıktı. Sonra Penny çıktı. Sonra da Crow çıktı arkadaşlar. 900 kupalık hesaba Mortis Crow. Mortis de Crow. Daha süper enderlerin hepsi çıkmamış ve Mortis de Crow çıktı. Abi Crow çıktı. 900 kupada Crow çıktı. Abi çıldırıyorum ben. Gerçek hesabım için arkadaşlar en az 2000 lira para yatırdım Crow için ve çıkmadı. En son bir megadan çıktı 2000 lira sonunda. Ben burada bir tane mega açtım. Herkes yuh diyor. Ben burada bir tane mega açtım ve Crow çıktı arkadaşlar. Abi inanamıyorum. Yok, ben biraz sinirliyim ama yan hesabımın yan hesabının yan hesabına Crow çıktı. Belki bu hesabı çekilişte sizlere verebilirim. Gerçekten çok hayırlı bir hesap. Bakın bu 12 kademe olan kutuların hepsinden karakter çıktı. Hepsinden. Ciddiyim, hepsinden karakter çıktı. Bu hesapta bir şeyler var arkadaşlar. Belki bunun çekilişini yaparım ama biraz kendim kasacağım bu hesabı. Bu arada arkadaşlar yedeğimizin yedeği klanı Türkiye Esports. Buna da gelebilirsiniz. Şunlar gelecek bize geri de yani. Eğer gerçek AntiÇağYT'ye kupanız yetmiyorsa 10.000 kupa altıysanız bu klana gelebilirsiniz arkadaşlar. Ama Crow çıktı lan, onu geç de. Abi Crow ve Mortis ya. Abi arkadaşlar yani yuh yani, ciddiyim, görmüyor musunuz? Hemen Crow'a yatır şu güç puanını abim ya. Arkadaşlar ya Crow çıktı ya. 404 karakter üst üste ya. Abi baksanıza Crow'a ya. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda güzel bir içerikli bir video olacak. Onu kaçırmayın. Harita yarışı da var. Benim takma adımla ya da gerçek adımla en iyi harita yapanı şampiyonluk mücadelesine beraber gireceğim. Ve bu hesabı o kişiye vereceğim lan. Hadi bakayım. Sizleri görelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.